Merhabalar, Azaflı Hukuk'tan Şaban ben. Ee, geçen ay bahsettiğimiz gibi e, bu ay e, David Foster Wallace'ın Bu Su isimli kitabını değerlendirecektik. Ee, kitap e, bizim bildiğimiz anlamda bir roman veya öykü değil. Ee, yazarın e, üniversite mezuniyet töreninde yapmış olduğu konuşmaların e, kısa, öz şekilde derlenmesinden e, ibaret. Oldukça da e, bu anlamda sayfaları birer cümlelerden oluşan kısa bir kitap. Ee, yazar burada üniversite mezuniyet töreninde konuştuğu gençlere yönelik onların hayata bakış açılarını e, genişletecek, değiştirecek, e, yaşamlarında onlara ışık tutabilecek kısa ve öz şekilde e, konuşmalar yapıp tavsiyelerde bulunuyor. Kitap e, e, işte denizde suda yüzen iki genç balıkla karşılaşan yaşlı bir balığın e, diyaloglarıyla başlıyor. Yaşlı balık bu genç balıklara e, çocuklar bugün e, su nasıl şeklinde bir soru yöneltiyor. Genç balıklar ise cevap vermeden olay yerinden ayrıldıktan sonra e, birbirlerine soruyorlar bu suda nedir? Yani bu suda neyin nesi şeklinde. Yani burada yazar içinde yaşadığımız evrenin e, bazı şeylerini görememe üzerine bir kurgu yapmış. E, insanlara hayatın e, şartlarıyla ilgili, hayatlarını yönlendirmeleriyle ilgili bir kısım tavsiyelerde bulunmuş ancak kitabın e, nihayetinde bittikten sonra ve yazarın hayatına baktıktan sonra benim en çok dikkatimi çeken konu, yani intihardan bahseden, intiharın kötü yanlarından bahseden yazarın hayatını neticede e, intihar ederek sonlandırmış olması e, benim en çok dikkatimi çeken konu oldu. E, bu da bir anlamda e, psikolojik rahatsızlıkları olan insanların belki bu rahatsızlıklarla ilgili olarak neler yapabileceğini çok iyi bilmelerine rağmen e, bu yapılabilecek şeyleri veya insanın hayatında düstur edilmesi gereken bir kısım şeyleri kendi hayatına uygulayamamalarıyla ilgili bir bende görüş oluşturdu. Yani bir anlamda burada yani terzi kendi söküğünü dikemez veya mum dibine ışık vermez atasözünün gerçekleşmiş halini gördüm. Kitapla ilgili benim söyleyeceklerim bundan ibaret. Arkadaşlarla ilgili arkadaşların söyleyecekleri varsa onlara da söz vermek isterim.
Ben kısaca bir şeyden bahsetmek istiyorum. Aslında e, yazar genel olarak şeyden de çok bahsetmiş. E, normal sıradan olaylara aslında bakış açımızı değiştirdiğimizde bambaşka şeyler görebildiğimizi, bambaşka açılardan baktığımızda çok daha farklı şeylerle e, hayatımıza yön verebileceğimizi e, bahsetmiş, söylemiş. Bu açıdan benim için şu önemliydi. Empati duygusu kazanıp yeri geldiğinde bir avukat olarak müvekkilimin yerine de kendimi koyup o açıdan da bakmayı, yeri geldiğinde farklı yönlerden de dosyayı incelemeyi ya da o açıdan da değerlendirmeyi aslında düşündürdü bana. Çünkü tek bir yönde değil, ben evet avukat tarafındayım şu aşamada. Ancak yeri geldiğinde bir müvekkil gibi düşünüp onun ne hissedeceğini, onun dosyada beklediği işlemleri onun yerine koyup kendimi bu şekilde değerlendirme, bu açıdan da görebilme açısından benim için önemliydi. Benim için değişik bir bakış açısı kazandırdı aslında. Kitabın bu yönü benim için daha ilgi çekiciydi aslında diğer yönlere göre. Bu şekilde söyleyeceklerim bu konuda. Değerlendirmek isteyen başka arkadaşlarımız varsa.
Evet, sırayla alalım. Ee, insanın kendi zihin dünyasında meydana gelen e, karmaşıklıklar aslında insanın kendisinin yaptığı e, ve bu karmaşıklıklardan yine kendisinin kurtarılabileceği ve bu süreçte de e, zihin dünyasını berrak tutmasındaki e, sebebin veya amacın insanın neye inanacağını seçmesi gerektiğinden bahsediyor. E, balık anekdotunda en önemli şey de e, insanın bazen en önemli ve en görünmesi gereken şeyi anlatamaması veya görmediğini işaret ediyor. E, kitap aslında e, çoğu zaman e, bizlerin karmaşıklıktan nasıl kurtarılması gerektiğini, ölümle her şeyin sonuçlanmaması gerektiğini, her ne kadar yazarın ölümle hayatına son vermiş olsa da yaşama ısrarla tutunmayı ve e, bu süreçte de neye inancımız, inancımız, inanacağımızı seçerek devam etmemiz gerektiğinden bahsediyor. Tabii.
Kitap aslında suda yüzdüklerinin farkında olmayan iki balığın hikayesinden bahsederek gözümüzün önünde duran gerçekleri fark etmeyişimizi, e, hayata arada sırada durup dışarıdan bakmamız gerektiğini anlatıyor. E, kitapta ayrıca olaylara farklı şekilde yaklaşarak e, hayatı daha farklı şekilde yaşayabileceğimizi, ben merkezci olmayı bırakıp her insanın kendine göre bir hayatı olduğunu, e, güzelliğe, çirkinliğe, paraya ya da dine körü körüne tapmaktan ziyade düşünmemiz gerektiğinden bahsediyor bence. E, kişisel gelişim adına güzel bir kitap olduğunu düşünüyorum ben.
Var mı başka değerlendirecek arkadaşlar? Yani ben de aynı şeyleri söyleyebileceğim. Hayata e, aslında yaşarken bir takım olayların farkına varamayıp içinde bulunduğumuz çoğu şeyi fark etmediğimiz, sonrasında size insanların e, bir takım sorular yönlendirmesi neticesinde e, bir şeyleri sorgulamaya başladığınıza dair aslında güzel bir kitap. E, benim açımdan da kişisel iletişim ve gelişim bakımından güzel bir kitap olduğunu düşünüyorum. Önümüzdeki hafta, e, ayda e, Bülbülü Öldürmek isimli kitabımızı değerlendireceğiz. Yayınımıza katıldığınız için teşekkür ediyoruz.